E, merhaba arkadaşlar. E, bugün bir Minecraft videosu hazırladım. Hatta şimdi devam ediyoruz. Oo, video başladım, çok pis kasıyor. Bir dakika. Yın. Böyle oynayacağız mecburuz. Bonus sandık, bonus sandık. Nerede bu sandık? Bonus sandığı kaybettim. İyi, bonus sandık yok. Ana atlar ülkesine geldim lan. Vay, burada oynasak var ya, ne biçim sarar. Ay, yolumu bile bulamadım ya. Birazcık oyun kasacak videolarda. Her her videoda değil tabii ki de. As annem geldi. Evet. Video şimdi durdurabilirim. Ya. Açtığımda çok azaldı. Şey yaptım ya. Ne? Annem geldi. Bir dakika. Bir dakika bekleyin. Video kesebilirim her an. Ay. Kesebileceğimiz bir şey var mı ya? Çok acıktım hatta. Of of. Minecraft videosu ee, kaç dakikalık olacak şimdiden söyleyeyim. Çok fazla oynuyor fare hasarlı. Of of of, göremiyorum. Ya şu an ben şu an bende kasıyor ama video izlerken daha çok kasıyor. O yüzden video bitmesi yani fazla yapmayacağım. E, kaç bölümlük yapacağım. Bundan sonra Pescon çekimleri, Outlast çekimleri. Bu arada her zaman dediğim en sevdiğim arkadaşım Oyun T V'den her zaman gibi benim videolarıma ulaşabilirsiniz. Onunla videolarımı göndermiyorum ama ondan ulaşabilirsiniz. Belki yani tam olarak ben de bilmiyorum. Yani ben bilemem nasıl olacağını. Uy, çok kasıyor oraya yer yer yer. Size fazla kasmıyor ha. Ben de kasıyor sadece. Kesebilsem şöyle gidip ben şöyle kesek ya. Ağaç şu an şu an bana tek ihtiyacı olacağım ağaç. Ölmeden de ölebilirim. Ölürken de. Ben şimdi gideceğim. Hemen. Ya baltaya lazım değil. Ben elimle geçerim şimdi, dur. Ya çok şey yeni fare çok oynuyor ya, alışmadım. Şu atı kessem. Binsem bir şey olur mu lan? Dur lan at. At mısın lan sen? Oy bak, gel lan buraya. Sıçacağım belanı senin. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum çocuğu. Onu öldürün lan hepinizi.
üç dakika olmuş daha var işte, daha var. Var. Bölümü ağaçları kesilip bitireceğim. Ağaçları kesip bitireceğim. Videonun altına bir şey yapmayacağım. Bir sürü bayağı, yani burada da e, paralar, maralar falan olacak. Yani birinci bölüm koyacağım videonun adını. Bu arada e, yeni bir sorun çıkmış YouTube'da hatırlıp bildiğime göre. E, o yüzden fazla videolar çekilemeyecek. Yani çekilemeyecek diyeyim, ben daha bir şey demiyorum. Sonra sizi heyecanlandıramayayım. Video video gelen gelmeyecek. Bayağı bir görüntüleme oldu bu arada. Çok artış geldi. Bu arada görüntülemeleri izleyin. Yani ben sizi çok seviyorum. Size YouTube hesabı kururum. Bu videoda söyleyeyim. İzleyenler, e, izleyenler adını versin benim hemen altına. E, hemencik onlara YouTube hesabı kurayım. Çok istiyorlar size. Hatta kamera bile vereyim yani yanımda. Bende dolusuna kamera var ama kendimi gösteren de kamera var. Şu an önümü gösteren de kamera var. Çektiğim oyunu gösteren de kamera var. Yani bugünlük bunu çekebilirim ama başka günler başka bir oyun çekerim. Bundan sonra yani bugün sadece bu video gele gelecekmiş. Ya dur boş ver bu ağacı ya. Yani şimdi sadece bugün çekebileceğim bu ağaç kesme çünkü çok meşgulüm. Acayip meşgulüm, kanalımdan bir sürü T V şeyler falan geliyor o yüzden. En çok da benim Oyun T V'den geliyor arkadaşımdan. Ay, Oyun T V'den her, herkes ulaşabilir. Şimdiden söyleyeyim. Artık yankılanmayı birazcık durdurdum. Artık videolarımdan böyle gelecek. Bu arada daha beş dakika olmuş ya. Öf, böyle çok uzun sürecek videolar. Videolar işte çok az sürecek. Çok uzun diyorum. Yani bir şey kadar sürebilir. Yani fazla beğenmiyorsunuz otuz dakikada yaparım. Yani ya ama şu anlık bu oyunları mecbur şeye kesmem lazım. Ya dokuz ya da on böyle dakikalarda kesmem lazım. Mecburum. Yani bilerekten demiyorum ben, o bilerekten de şey yapmıyorum ben böyle neydi. Bu arada çok acıktım ya. Game mode alıp şey mi alsam kendime? Ya bir game moda girer şey alırım ya. Et falan alırım game mode. Aa, açık zaten. Aa, açık zaten. Ya bugün game mode'la fazla işimiz yok. Bugünkü bölümümüzde aha elma tuttu. Aha yes ma. Elma düştü. Oo, oo çok kötü ya. Bugünlük bu kadar demem çok az kaldı ya. Oo.
Annem bu arada evde ya. O yüzden bu kadar çok meşgulüm. Kanalıma da bu videoyu atacağım. Ee, bugün, sadece bugün çekeceğim. Ee, Minecraft çekimleri sadece bugün geldi bu çekim. Başka günler başka çekimler gelecek. Şimdiden söyleyeyim ben. Hmm. <clears throat> E, diğer bölüm faremi de göstereceğim. E, beğenirseniz faremi. At şunu ya. Siktir et. Ya bu oyunda ne kadar... Aha ananı sik. Oha ya oha. Dik şunları ya, dik dik ya. Allah. Sen de gel lan bana bineceksin. Gel lan buraya. Piç. Binsen oğlum. Binsen lan. Bindirmiyor. Koşmayak lan şimdi acıkacağız. Sen bindiriyorum lan. Totoş. Ya oğlum. Yürü git lan. Ne zaman gittim oraya? Bineceğim sana. Mecburum. Geber oğlum o zaman ya. Tövbe. Adama asabımı bozuyorsunuz ha. Şöyle donmalık yapıyorum ya. Video burada bitirmiyor. Arkadaşlar hemen geldim. Hmm, bir şeye baktım. Meşgulüm dedim. Bir daha geldim. Sorun çıktı yine. Güldüğüme bakmayın ya. Hiç sevmiyorum şöyle durumları. Ben oynarken gelenleri ya. Adam böyle sinirlendiriyorlar oyunda. Yalan yani yalan demeyin şimdi. Video az sonra bitiriyorum. Hatta kaç dakika kaldı? Çok az kaldı. Şimdi az sonra video bitireceğim. Ee, bu arada Minecraft'ın ilk bölümü. Ee, şimdi Y P demo. Demo dediğim işte oyuna. Demosu. Demo olsa kasmaz tabii yani. Videodan çıkınca donmuyor. Yani video birazcık ağır geliyor herhalde kaydetmesi. Uf, ya zalim ya at sen benim şeyim mi oldun başkanım ya. Onun elma nerede? Elmamı verin. Sıçarım. Aa, şu ağacımı kesiyordum ha. Aynen. Baby baby baby. Anne! Tost yapsana. Çünkü annemden tost istedim. Niye derseniz. Şu an çok acıktım.
Evet arkadaşlar, bu ağacı da keseyim, video bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu arada çok önemli şeyler diyeceğim. Payday, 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 payday diyecekleriniz var. Ben paydayları sevmiyorum. Bana payday, yani payday çekeceğim biliyorum. Ama her gün payday çekemem yani. Akşam oldu, bir de sığınacak bir yer bulmam lazım. Şu delikte bekleyeyim ben en iyisi. Yok boşver siktir. Ay, e, tamam. Bittim lan video. Bitireyim. Şunu şöyle. Evet, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.